Where can I get inspiration to write the lyrics for this song?
Bu şarkının sözlerini yazmak için nereden ilham alabilirim?
Where can I get inspiration to write the lyrics for this song?
Bu şarkının sözlerini yazmak için nereden ilham alabilirim?
Properly.
Düzgün bir şekilde.
Properly.
Düzgün bir şekilde.
We have to go grocery shopping today. We have to go grocery shopping today. I want to travel somewhere.
Bir yere seyahate çıkmak istiyorum.
I want to travel somewhere.
Bir yere seyahate çıkmak istiyorum.
What exercises can I do to lose weight fast?
Hızlı kilo vermek için hangi egzersizleri yapabilirim?
What exercises can I do to lose weight fast?
Hızlı kilo vermek için hangi egzersizleri yapabilirim?
I've never seen this car before.
Bu arabayı daha önce hiç görmemiştim.
I've never seen this car before.
Bu arabayı daha önce hiç görmemiştim.
Shall we go to the cinema tomorrow night?
Yarın akşam sinemaya gidelim mi?
Shall we go to the cinema tomorrow night?
Yarın akşam sinemaya gidelim mi?
How else does he get home?
Eve başka nasıl gider?
How else does he get home?
Eve başka nasıl gider?
Where are you from?
Nerelisin?
Where are you from?
Nerelisin?
We can say good morning.
Günaydın da diyebiliriz.
We can say good morning.
Günaydın da diyebiliriz.
I hope you and Julia have a good time.
Umarım sen ve Julia iyi vakit geçirirsiniz.
I hope you and Julia have a good time.
Umarım sen ve Julia iyi vakit geçirirsiniz.
Tommy, can you take a look too?
Tommy, sen de bakabilir misin?
Tommy, can you take a look too?
Tommy, sen de bakabilir misin?
Are you preparing for exams?
Sınavlara mı hazırlanıyorsun?
Are you preparing for exams?
Sınavlara mı hazırlanıyorsun?
Jerry found it.
Jerry buldu.
Jerry found it.
Jerry buldu.
Are you preparing for exams?
Sınavlara mı hazırlanıyorsun?
Are you preparing for exams?
Sınavlara mı hazırlanıyorsun?
Don't you have a non-stop flight in the morning?
Sabahları aktarmasız uçuşunuz yok mu?
Don't you have a non-stop flight in the morning?
Sabahları aktarmasız uçuşunuz yok mu?
Can I get your number?
Numaranı alabilir miyim?
Can I get your number?
Numaranı alabilir miyim?
When did you meet him?
Onunla ne zaman tanıştın?
When did you meet him?
Onunla ne zaman tanıştın?
I don't know.
Bilmiyorum.
I don't know.
Bilmiyorum.
Where are we meeting today to meet friends?
Bugün arkadaşlarla buluşmak için nerede buluşuyoruz?
Where are we meeting today to meet friends?
Bugün arkadaşlarla buluşmak için nerede buluşuyoruz?
The car needs to go to the mechanic, shall we go together?
Arabanın tamirciye gitmesi gerekiyor, beraber gidelim mi?
The car needs to go to the mechanic, shall we go together?
Arabanın tamirciye gitmesi gerekiyor, beraber gidelim mi?
Sounds great.
Kulağa harika geliyor.
Sounds great.
Kulağa harika geliyor.
What are you planning to do on the weekend?
Hafta sonu ne yapmayı planlıyorsun?
What are you planning to do on the weekend?
Hafta sonu ne yapmayı planlıyorsun?
As soon as possible.
Mümkün olan en kısa sürede.
As soon as possible.
Mümkün olan en kısa sürede.
The car needs to go to the mechanic, shall we go together?
Arabanın tamirciye gitmesi gerekiyor, beraber gidelim mi?
The car needs to go to the mechanic, shall we go together?
Arabanın tamirciye gitmesi gerekiyor, beraber gidelim mi?
Which language do you think?
Sizce hangi dil?
Which language do you think?
Sizce hangi dil?
We enjoyed the sun on the beach last weekend.
Geçen hafta sonu sahilde güneşin tadını çıkardık.
We enjoyed the sun on the beach last weekend.
Geçen hafta sonu sahilde güneşin tadını çıkardık.
Did you hear this song? It has a very beautiful melody.
Bu şarkıyı duydun mu? Çok güzel bir melodisi vardır.
Did you hear this song? It has a very beautiful melody.
Bu şarkıyı duydun mu? Çok güzel bir melodisi vardır.
We heard a lot about you.
Senin hakkında çok şey duyduk.
We heard a lot about you.
Senin hakkında çok şey duyduk.
The weather is beautiful today. How about a picnic?
Bugün hava çok güzel, pikniğe ne dersiniz?
The weather is beautiful today. How about a picnic?
Bugün hava çok güzel, pikniğe ne dersiniz?
I feel bad.
Kendimi kötü hissediyorum.
I feel bad.
Kendimi kötü hissediyorum.
How's the weather?
Hava nasıl?
How's the weather?
Hava nasıl?
Yes, how many would you like?
Evet, kaç tane istersiniz?
Yes, how many would you like?
Evet, kaç tane istersiniz?
Should I do?
Yapmalı mıyım?
Should I do?
Yapmalı mıyım?
Approximately how many C Ds do you have?
Yaklaşık olarak kaç C D'niz var?
Approximately how many C Ds do you have?
Yaklaşık olarak kaç C D'niz var?
What are you doing right now?
Şu anda ne yapıyorsun?
What are you doing right now?
Şu anda ne yapıyorsun?
Are you going now?
Şimdi gidecek misin?
Are you going now?
Şimdi gidecek misin?
Did you see what was done? Did you see what was done? Again.
Tekrar.
Again.
Tekrar.
Once again.
Bir kez daha.
Once again.
Bir kez daha.
How was your weekend with your family?
Ailenle hafta sonun nasıl geçti?
How was your weekend with your family?
Ailenle hafta sonun nasıl geçti?
Let me say.
Söylememe izin ver.
Let me say.
Söylememe izin ver.
See you later.
Sonra görüşürüz.
See you later.
Sonra görüşürüz.
I have to see you.
Seni görmeliyim.
I have to see you.
Seni görmeliyim.
What books have you read lately? Do you have any suggestions?
Son zamanlarda hangi kitapları okudun? Önerin var mı?
What books have you read lately? Do you have any suggestions?
Son zamanlarda hangi kitapları okudun? Önerin var mı?
How was your weekend with your family?
Ailenle hafta sonun nasıl geçti?
How was your weekend with your family?
Ailenle hafta sonun nasıl geçti?
Can you check if possible?
Mümkünse kontrol eder misiniz?
Can you check if possible?
Mümkünse kontrol eder misiniz?
I am also reading.
Ben de okuyorum.
I am also reading.
Ben de okuyorum.
Is it all over?
Hepsi bitti mi?
Is it all over?
Hepsi bitti mi?
Suitable for.
İçin uygun.
Suitable for.
İçin uygun.